Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Günün fırsatları serimizde indikatörlerimizin al sinyali verdiği hisselerin grafiklerini birlikte inceleyeceğiz. Hangilerinde daha güçlü fırsatlar var, onların ayrıştırmasını yapmaya çalışacağız. Öncesinde yasal uyarımızı hatırlatalım. Al, sat, tut, yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Yani şurada yazan al ifadesi bizim sizlere bir tavsiyemiz değil arkadaşlar. Sadece kullanmış olduğumuz indikatörlere göre e, hisselerimizin e, altı yüz adet hisse içerisinde cazip olanları indikatörlerimiz bizim karşımıza getiriyor. Radarımıza giriyor. Biz de sizlerle paylaşıyoruz. Hemen başlayalım e, vaktinizi çalmadan. İlk sıradaki hissemizin kodu İntem, yani İntema hissemiz. Grafiğini açtık. Şöyle bir baktık. Grafiği küçülttüğümüz zaman ne görüyoruz? Hissemiz e, en dip seviyelerde arkadaşlar. Son bir senenin, hatta son iki senenin en dip seviyesine bundan iki hafta kadar önce gelmiş. En dip seviyemiz yüz yetmiş dokuz virgül doksan üç. E, ve hissemiz beyaz çizgimizin üstüne yeşil mum çubuğu ile ne zaman çıkıyor arkadaşlar? Üçüncü ayın Mart'ın yirmi sekizinde çıkıyor. O tarihten itibaren bir al sinyali var. Fakat birkaç gün sonra biraz hacimli düşüş yaşadığından dolayı Nisan'ın dokuzunda tekrar sata dönmüş ama e, Nisan'ın onunda güçlü bir yükseliş yapmış. Hatta tavan yapmış. O tavanla birlikte hissemizde e, bir hacimli sıçrayış yukarıya doğru gerçekleşmiş. Şimdi e, sinyal dün geliyor. Bugün o sinyalin devamı, yükseliş trendi İntema hissemizde devam etmekte. E, fakat bulunduğu seviye iki yüz yirmi bir virgül on seviyesi şu an çok büyük önem arz ediyor arkadaşlar. Bu hissemizin günü kaç ile kapattığı çok çok önemli olacak. E, son e, zamanların tepe noktasına bakıyoruz. Tepe noktamız kaçmış? iki yüz yirmi üç virgül yirmi. İşte hissemizin iki yüz yirmi üç virgül yirmi seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapmasını istiyoruz. Bugün aslında iki yüz otuz dörtlere kadar çıkmış ama çıkmış olması önemli değil. Önemli olan günü nasıl kapattığı arkadaşlar. Bu belirttiğimiz seviye olan iki yüz yirmi üç virgül yirminin üstünde gün kapatacak olursa bu yükselişin devam etmesini biz umarız. Nereye kadar? iki yüz kırk yedi T L'ye kadar devam etmesini bekleriz. Ama e, bugün bunun üstünde gün kapatamazsa bu iş pazartesiye kalacak. Pazartesi de ne yapar? E, orası belli olmaz. Bilginiz olsun diyelim ve İnteme'yi kapattık. F M I Z P kodlu F M İzmit Piston hissemizin grafiğini açıyoruz.
Grafiğini açtık. Ne gördük? Küçülttüğümüz zaman arkadaşlar koyduk şöyle bir yatay çizgimiz iki yüz elli üç, iki yüz elli dört seviyelerine, biraz yukarı gittik iki yüz altmış üç, biraz yukarı gittik iki yüz yetmiş altı. Ee, şöyle yakınlaştırdığımız zaman daha önce oluşturmuş olduğu bir tepe noktası var. O tepenin yaklaşık tam ortasında sayılır şu anda hissemiz. E, ama yönü yukarı mı aşağıya mı? Biz yönünün yukarıya doğru devam etmesini ümit ediyoruz. En azından nereye kadar devam etmesini ümit ediyoruz? üç yüz kırk ikilere bir dokunsun istiyoruz arkadaşlar. Dün hissemiz yeşil yakmış, güzel de bir seviyede aslında günü kapatmış. Ama bugün endeks e, negatif olduğundan dolayı hissemizde negatife dönüşmüş. Şu an saatlerimiz on dört on beş. Endeks günü nasıl kapatır bilinmez. Endeks pozitife döner ve pozitif olarak devam edecek olursa bu hissemizde de yukarıya doğru gidiş tekrardan başlayabilir. Ama şu anda e, hissemiz ne yapıyor? Endeksle paralel hareket etmekte. E, caziplik var mı? Caziplik bana göre yok arkadaşlar. Geldik Bakap, Bak Ambalaj hissemizin grafiğine. Hissemizin grafiğini açtık. Uzunca bir zamandan beri bir düşüş içerisindeymiş hissemiz. Düşüşünü ne zaman bozuyor arkadaşlar? Kırıyor. Düşüşünü kırdığı tarih aslında dün arkadaşlar. Dün düşüşünü kırar kırmaz e, zaten hacimli bir şekilde yükseliyor. Muhtemelen tavan yapmış dün ve e, ne yapıyor? Bir sonraki gün, yani bugün de yükselişine devam ediyor ve otuz dört virgül doksan seviyesine geliyor. Bu gelmiş olduğu seviye de önemli arkadaşlar. Her ne kadar iki önceki tepe noktasına tekabül etse de bu yükselişin devam etme olanağı, olasılığı bulunmakta. Ama risk var mı? Elbette risk de var. Çünkü bu hisseye ne zaman giriş yapmak en mantıklıydı? Bu grafiğimize göre işte bu çizmiş olduğumuz mavi direnç çizgisinin, yani otuz virgül yirmi seviyesinin üstüne biraz çıktığı zaman otuz doksan dört, otuz bir, otuz bir on iki seviyesine falan geldiği zaman bakacaktık saatimize. Saatlerimiz on yedi elli beşi falan bu seviyede gösteriyorsa tamam, bu hisse e, burada kalıcılık gösterecek e, ve yarın da yukarı gidecek diyebilecektik. Bunu yaptıysanız ne ala, o zaman e, bu yükselişten e, siz de nasibinizi almış oluyorsunuz. Bizim dediğimiz seviyeden yukarı doğru gittiğimizde ne kadar yükselmiş oluyor? Yaklaşık yüzde on ikilik bir yükseliş olmuş oluyor arkadaşlar. Ee, Bundan sonrası dediğimiz gibi yani gidebilir mi? otuz beşlerden ellilere, altmışlara, yetmişlere, yani şu en büyük zirvemiz altmış. altmışa kadar gitme ihtimali elbette var ama her an yarın ilk sabah seans açılışında aşağıya doğru gitme ihtimali de var. E, maalesef şu an için hani çok cazip diyemeyeceğimiz bir durumda. Çok yükselmiş olmasından dolayı. S D T Uzay Sanayi hissemizin grafiğini açtık. Grafikte ne görüyoruz? Grafikte beyaz çizgimizin üstüne çıktığı anda iki indikatörümüz, aşağıdaki indikatör kırmızıdan yeşile dönmüş ve beyaz çizgimizin üstüne yeşil mum çubuğunun çıktığı ilk tarih nedir? Nisan'ın sekizi. İki indikatörümüz Nisan'ın sekizinde al sinyali veriyor. Üçüncü indikatörümüz de bu mavi okla birlikte ne zaman? Nisan'ın onunda bu ok burada beliriyor ve al sinyali oluşuyor. Bu ok neden iki gün sonra e, burada belirmiş? Çünkü birazcık hacim istemiş, pek güvenmemiş. E, buradaki cılız yeşile pek güvenmemiş. O yüzden iki gün sonra e, yeşil yani al sinyali vermeyi uygun görmüş ve sonraki gün yani bugün de hacimli bir yükseliş gösteriyor hissemiz. Ama bu hissemizdeki sıkıntı nedir arkadaşlar? Bu hissemizdeki sıkıntı F K değeri. Yani hissemizin lot fiyatı şu anda e, maalesef çok pahalı durumda. Çok pahalı olduğu için bu hissemizi tahtacı yukarılara taşıyacak olsa bile, yani iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüze götürecek olsa bile ki bunu bilmiyoruz. E, yine de tehlike arz etmekte, bir caziplik durumu olduğunu düşünmüyorum bu hissemizde. Geldik Invest'e. Invest'te durum ne? Hemen söyleyelim. Invest'in grafiğini açtığımız zaman grafik bize ne diyor? Dün Nisan'ın onunda bir hacimli yükseliş ile e, hissemiz yükselişe geçmiş. Bugün de aslında güzel bir seviyeye gelmiş. Bir önceki tepe noktasının üstüne de çıkmış fakat orada tutunamamış. Orada sabit kalamamış. Endeks çünkü düştü. Endeks düşünce bu hissemiz de düşmüş. E, ne ümit ediyoruz? Bu hissemizin artık hani zaten bir yükseliş çabası var. E, bu çabayı sürdürmesini, pazartesi endeks pozitif olacak olursa bu hissemizin de yukarıya doğru gitmesini ümit ediyoruz. Dedik Di Vertu'ya geldik. Vertu'yu da isterseniz daha sonra inceleyelim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edelim. Halen abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Sat sinyali veren hisselerle al sinyali veren hisseleri biz her gün paylaşıyoruz. E, onları izleyebilirsiniz. E, katıl tarafında da e, farklı seviyelerimiz bulunmakta. Orayı incelemenizde de fayda görüyorum. Videomuzu beğendiyseniz de beğen linkine tıklayabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.